Gel. Uy, mavişim benim. <laughs> Bu da maviş. Evet. Pır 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 ses çıkartıyoruz sürekli. Biz birbirimizi çok seviyoruz çünkü. Nerede annem? Beraber mi sulayalım? Hı? Bizim kediler çok seviyor sulama yaparken etrafımızda dolanmayı. Bahçede değişik bir şeyler yapıldığını düşünüyorlar sanırım. Bir işlem yapıldığında her şeyi görmek istiyorlar. Meraklılar biraz çünkü. Orada sulama devam ediyor. Fıskiyelerin yerini tekrar değiştireceğim. Ben de bu arada sizinle sohbet ediyorum. Mavişi de seviyorum aynı zamanda. Pozitif elektrik alıyorum kendisinden. Ay, Şeker de buradaymış. Şeker. Şeker. Evet annem, sana seslendim. Hı? Evet annem. <laughs> Şeker çok geveze bir kedicik. Sürekli konuşmayı seviyor. Seslenmeyi seviyor. Ben buradayım demeyi seviyor. Burada ne yapıyorsun demeyi seviyor. <laughs> Ben anlıyorum artık onun dilini sanırım. Evet annem, çıkabilirsin oraya. Çık otur koltukta. Evet. Hmm. Mavişi ben bir köpeğin elinden almıştım. Çok küçüktü. Birkaç haftalıktı sanırım. Her tarafı kan içindeydi. Hatta boynunun altında bir iz kaldı böyle. Bu yaradan e, hatıra olarak. Ondan sonra bizimle beraber kaldı. Kocaman oldu Maviş. Adını Maviş koydum çünkü gözleri çok güzel. Maviş maviş bakıyor bana. <laughs> Oy aşkım benim. Hadi in aşağı. Hadi aşkım aşağı. Koş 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 koş. Opa. Ama biraz rahatladıkça insan nefes aldığını hissediyor. Nefes alamıyorsunuz ya bu sıcakta.